Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Bu videoda sizlerle birlikte üniversiteler hakkında merak ettiğiniz bütün soruların cevaplarını aramaya çalışacağız. Yani bildiğiniz üzere üniversitelerde uzaktan eğitime karar verildi bir açıklama ile birlikte. Yükseköğretim Kurulu'nun açıklamasıydı bu. Fakat benim bugüne kadar yayınladığım videoların altına genellikle bu konu hakkında sorular sormaya devam ediyordunuz. Ben de bunu iyileştirmek adına ve sizlerin sorularına cevap vermek adına bütün merak ettiklerinizi tek bir videoda topladım. Videoya geçeceğiz. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi de aşağıya yorum olarak bana iletmeyi unutmayınız. Eğer başka sorular gelirse de yorum kısmına yazarsanız diğer bir videoda bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hadi şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak benim videolarıma en çok gelen soru: şimdi ne olacak? Yani her ne kadar anlatsak da birçok kafadan ses çıktığı için doğru seçeneğe bir türlü ulaşamıyoruz aslında. Arkadaşlar, ilk sorumuzun cevabını veriyorum. Üniversiteler güz döneminde uzaktan eğitim olarak devam edecek. Bu ne demek oluyor? Şimdi Yükseköğretim Kurulu'nun yapmış olduğu açıklamayı okursanız eğer orada bir belge var. O belgeyi okuduğunuz takdirde anlayacaksınız. O kararda üniversitelere Yükseköğretim Kurulu diyor ki biz uzaktan eğitim yapılması taraftarıyız. Fakat orada bir tane e, çelişkili bir paragraf var hemen o paragrafın altında ve o paragrafta da aynen şu yazıyor. Eğer yüz yüze eğitim yapacaksanız veya uygulamalı dersleri anlatacaksanız eğer pandemi kurallarına uygun halde anlatacaksınız. Pandemi kurallarına uygun hal ne demek? Koruyucu önlük, siperlik, maske, eldiven, dezenfektan bunları öğrenci yanında bulunduracak ve hiç eksik etmeyecek diyor. Biz Yükseköğretim Kurulu olarak Sağlık Bakanlığı'ndan aldığımız briefingler doğrultusunda en azından güz döneminin online yani uzaktan olarak yapılmasını uygun görüyoruz diyor. Bundan anlamamız gereken şey ne? Şimdi Yükseköğretim Kurulu üniversitelere diyor ki açıp açmamak sana kalmış. Yani istersen yüz yüze eğitim yapabilirsin. Fakat bana soracak olursan Yükseköğretim Kurulu olarak ben açılması taraftarı değilim. Sağlık Bakanlığı da böyle bakıyor. Yani bir nevi üniversitelere inisiyatif tanıyor. Ama o cümleyi okuyan bir rektör veya üniversiteli, yani üniversitede çalışan birisi diye toparlayayım. Şimdi üniversiteyi açtı diyelim. Üniversitesinde eğer bir tane bile vaka çıkarsa birçok kişinin yayılmasına sebep olacak. Bu üniversite yönetiminin ne size ne de sizin ailenize hesap verece- verebileceği anlamına gelir. Yani YÖK diyor ki açıp açmamak sana kalmış ama bana sorarsan açmanı istemiyorum diyor. Herhangi bir oluşabilecek bir sorunda veya doğabilecek vakada sorumluluk tamamen üniversite yönetimine ait diyor.
Bu zamanda da vakalar hızla artarken ve insanların tedbirsizliği hızla büyürken hiçbir üniversite ne yazık ki bu sorumluluğun altına giremez. Yani birinci sorumuzun cevabı bu saydığım sebeplerden dolayı uzaktan eğitim en azından güz dönemi için geçerli olacak. İkinci en çok gelen soru ise videolarımın altında bizim uygulamalı derslerimiz var, biz nasıl eğitim göreceğiz oluyor. Bunun da cevabı çok basit. Şimdi şehirden şehire vaka sayıları çoğalabiliyor veya azalabiliyor. Eğer ilinizde vaka sayısı çok az ise, oradaki açıklamadan anladığım kadarıyla anlatıyorum size. Vaka sayısı çok az ise üniversite kendi inisiyatifiyle en azından uygulamalı dersleri yine koruyucu önlük, maske, siperlik, eldiven vasıtasıyla sizlere anlatabilecek. Fakat bu her uygulamalı ders için geçerli değil. Sadece ciddi anlamda uygulayarak öğrenebileceğiniz konular, dersler için geçerli. Bunda da aslında üniversitenin inisiyatifine bırakılmış durumda. Üçüncü en çok gelen soru ise bildiğiniz üzere bundan önceki dönemde, yani birkaç hafta önce bir açıklama vardı. Senaryolar konuşulmuştu orada vaka sayılarına göre ve orada en ağır basan senaryo üniversitelerin ve liselerin hibrit eğitim sistemine geçecekleriydi. En azından bir yıl böyle sürecek demişlerdi. Peki şu anda hibrit eğitim sistemi düşünülüyor mu? Düşünülüyor ama bunu da açıklık getirmek istiyorum. Hibrit eğitim sisteminin olabilmesi için bu vakaların çok düşük olması gerekiyor. En azından hani güz döneminde uzaktan eğitim yapılacak dedik ya. Eğer mesela güz dönemi bitmeden vakalar düşüşe geçerse ani bir kararla hibrit eğitim sistemine geçilebilir. Ama bunun olacağını hiç sanmıyorum. Yani kendinizi güz eğitim döneminde uzaktan eğitim görecek şekilde ayarlamanız herkes için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü diğer sorduğunuz soru ise ben yurtta kalıyorum, ev tutmam lazım, üniversiteye gideceğim gibi birçok soru geliyor. Bunlar hakkında şu anda hiç kimse bir şey bilmiyor ama güz dönemi uzaktan arkadaşlar. Bahar döneminin açılacağı da meçhul. Eğer vakalar düşerse bir ihtimal açılabilir. Yani şu anda benim burada diyeceğim, bu konu hakkında diyebileceğim bir şey size bir fayda sağlamayacak. Yani e, bunun hakkında da illaki bir açıklama falan gelecektir ilerleyen günlerde. Yani ev tutmak isteyen, yurtlara kayıt olmak isteyen, belki de yurda kayıt olacaksınızdır. Sadece bahar döneminin parasını vereceksinizdir. Bu konu hakkında da bilgim yok. Araştırdım, bulamadım. Bana gelen bir diğer soru da aslında çok sayıda geliyor ve siz benim videolarımın altında hep bir fikir alışverişinde bulunuyorsunuz. İşte şöyle olsa daha iyi olurdu, böyle olsa daha iyi olurdu. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ve bana da genelde sorduğunuz sorular işte üniversitelerin açılması iyi olur mu sence işte veya kapanmasına yorumun nedir tarzında sorular geliyor. Ben buna açıklık getireyim.
Üniversitelerin en azından güz dönemi için uzaktan eğitim kararı verilmesi bence iyi oldu arkadaşlar. Ben bunu her videomda söyledim. Uzaktan eğitim yapılması gerekiyor diye. Evet, e, sıkıldığınız farkındayım. Evde bunaldınız. Herhangi bir sosyal faaliyetiniz yok şu durumda. Ama gerçekten bir yurtta kalan bir insanı düşünüyorum. İşte dört kişilik bir odada kalanı düşünüyorum. Bir kişide koronavirüsü çıktığı takdirde oda arkadaşların hepsine bunu bulaştıracak. Ne kadar tedbir alsanız bile ciddi anlamda bu virüs sizlere bulaşıyor arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Ee, ne kadar Doktor Öz'ün bir açıklaması var bu konu hakkında. Bu virüse herkes yakalanacak diyor. Ama siz siz olun, en son yakalanmaya bakın tarzında bir açıklaması vardı. Yani e, ne kadar geç bu virüse yakalanırsanız hafif atlatma olanağınız o kadar yüksek. Çünkü geçen her bir günde bu virüsün çözümüne veya tedavisine daha çok yaklaşılıyor. Onun için her bir gün bizim için kıymetli. Yükseköğretim Kurulu, Sağlık Bakanlığı ve çeşitli bakanlıkların yaptığı toplantılar neticesinde de üniversitelerin uzaktan eğitimle devam etmesi kararı alındı. Yani ciddi anlamda tamam sinirleniyorsunuz, bunu duymayı istemiyorsunuz ama bence faydalı oldu. Ee, ve benim videolarımın altına gelen birçok yorumda da şu yazılı. E işte alışveriş merkezleri açık, plajlar açık, buna insanlar gidiyor, okullar neden kapalı diye. Arkadaşlar, şimdi bu konuya şöyle yaklaşmanızı istiyorum. Kesinlikle farklı bir amacım yok. İşte burada herhangi bir provokasyon falan da yapmıyorum. Sadece burada biz bize sohbet ettiğimizi düşünüyorum. Şöyle düşünün, şöyle bakın bu olaya. Şimdi plajlara ve alışveriş merkezlerine gitmek insanların elinde. İster gider ister gitmez. Yani bunun için bir zorunluluk yok. Ama okullar açık olduğu takdirde birçok kronik hastalı öğrenci var. Yani astım hastası olan var, kanser hastası olan var ve böyle eğitim gören arkadaşlarımız var. Okula gitmek bir mecburiyettir. Senin mecburi bir görevindir okullar açıldığında okula gitmek. Fakat bütün öğrencilerin okula gitme zorunluluğu demek herhangi bir sıkıntı yaratabilir. Şimdi diyeceksin ki insanlar plaja gidiyor, köpük partilerinde eğleniyor kardeşim. Olaya şu yönden bak. Sınıfında otuz kişi var diyelim üniversitede. otuz kişi var. Sen altı, beş altı ay boyunca tedbirlerine uymuşsun. Evinden çıkmamışsın. Ama sınıfında bulunan bir kişi hiçbir tedbire uymuyor, geziyor, tatilini yapıyor, alışveriş merkezlerinden çıkmıyor, kalabalık ortamlardan çıkmıyor. Şimdi sen o kadar tedbir alan birisi olarak bu tedbirsiz insanla aynı sınıfta bulunmayı göze alabiliyor musun? Olaya bu yönden bak ve böyle düşünmeni istiyorum. Evet arkadaşlar, bana videolarda gelen sorularda veya gördüğüm kadarıyla cevaplamaya çalıştığım dört beş tane soru vardı bu, bu videoda. Eğer bu konsept hoşunuza gittiyse ve daha fazla bu tarz bir içerik istiyorsanız Aşağıya yorum kısmına sorularınızı bana bırakabilirsiniz ve beni ilk defa bu videoyla görüyorsanız, videoda hoşunuza gittiyse aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Bu arada abone olduktan sonra da bildirim ziline tıklamayı unutmayınız. Böylelikle attığım her içeriğe anında ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.